Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Ilgın'daki Osmanlı Kent Meydanı Dönüşümü projesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Başkan Uğur İbrahim Altay, Ilgın Belediye Başkanı Ömer Apil ile birlikte dönüşüm alanında incelemelerde bulundu. Başkan Altay, Ilgın'ın merkezinde önemli bir kentsel dönüşüm çalışması gerçekleştirdiklerini belirtti.
Bir tarafta Lala Mustafa Paşa Külliyesi, bir tarafta Pir Hüseyin Bey e, Camisi'nin ortasında, meydanda önemli bir kentsel dönüşümlü çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Buradaki eski binalar hem depreme dayanıksız hem de birbirinden bağımsız olarak yapıldığı için e, şehir meydanını önemli şekilde kapatan alanlardı.
Seçimden hemen önce başlayan projede yüzde yetmiş seviyesine ulaşıldı.
Yıl sonuna kadar e, işlemlerimizi tamamlayıp bahar ayıyla birlikte peyzajını tamamlayarak Ilgın'ımıza hem güvenli iş yerleri oluşturmak hem de Ilgın'ın kalbinde önemli bir meydanı şehrimize kazandırmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Mimarisiyle ama en önemlisi de statik olarak depreme uygun yapılara şehrimiz kavuşmuş olacak. Koordinasyondan dolayı Ilgın Belediye Başkanımıza ve desteklerinden dolayı Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a teşekkür ediyorum.
Ilgın Belediye Başkanı Ömer Apil de Başkan Uğur İbrahim Altay ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'a destekleri için teşekkür etti.
İki ay gibi kısa bir süremiz kaldı. Artık yapılarımız bitiyor. Peyzaj çalışmasına başlayacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Ilgın ilçesinin tarihi, kültürel ve mimari mirasını korumayla tanıtma amacıyla tasarlanan dönüşüm projesi yirmi altı bin dört yüz otuz metrekare alanda altmış altı iş yeriyle şehrin nefes almasını sağlayacak iki meydandan oluşuyor.